Hatırladığınız böyle çok zorlayıcı örnekler var mı?
Ee, çok fazla var. Dünyamızın değiştiği vakalar oluyordu. Yani dünyaya bakışın değişiyor birden. İki kişi on beş yirmi gündür haber alınamıyor. Onların bulunduğu ihbarı geldi. Biz de olay yerine gideceğiz ama bulundukları oda üç dört metrekarelik küçücük. Bir kanepe bile sığmıyor bir oda. Bunlar ısınmak için galiba küçük bir piknik tüp üzerine de su doldurdukları tencereyi, ısınma yöntemidir işte buharlaşmayla falan. Sonra da herhalde alkol veya madde aldılar. Su taşmış, tüp sönmüş. Orada da zehirlenip ölmüşler. Ama yirmi gündür falan haber yok. Düşünün üç metrekare havasız bir oda. Sokağa döndük, böyle elli metre falan var. Geldi zaten şey. E, o aurası, kokusu geldi. Şimdi arkasına bakıyoruz, önünü değerlendiriyoruz. Mutlak tüm vücut muayenesi yapacağız.
Olay yerine gidiyorsunuz değil mi siz?
Tabii tabii. Gidiyoruz zaman zaman. Şeyi düşündüm ya, hani buradan çıktıktan sonra benim bilinç düzeyim, hani hayata bakışım herhalde farklı olacak, eskisi gibi olmayacak.
Neden?
Yani camı açmasak inceleme sırasında ölebileceğimi hissettim yani. O tip cenazelerde kimlik tanığını çağırırız, yani çocuğunu vesairesini görmek istemezler.